Şöyle içeri bir bakalım.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Acılı su içiyoruz.
Acısı genzinde.
Akşam ona kadar burada satışlarımız mevcuttur.
Kayaları söküyor.
Adana Seyhan Ulu Cami'nin önünden herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Adana sokaklarında e, tablacı lezzetlerini bulmaya çalışacağız. İlk durağımız Börekçi Rıza olacak. Şimdi o tarafa doğru geçiyoruz. Rıza Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkürler.
Buyurun Börekçi Rıza'nın böreği.
E, Vakıflar Sarayı önünde. Kilosu doksan lira. Porsiyonu yirmi yedi lira. İsteyen peynirli, isteyen kıymalı yiyebilir.
üç yirmi bir otuz. Yan çek.
yirmi lira kıymalı, yirmi peynir.
yirmi kıyma, yirmi peynir yapıyorum. Burada yiyeceğim.
Ha. Yani kimlerin altına alıyoruz ya, neyse. Oturuyorum Ali Rıza.
Otur sen. Buna katmadık biberi. Torbayla biber at. Sarıyorum. Elini sol tarafa ver abisi. Oraya da veriyorum.
Abiye ver.
Ha, tamam. Götür.
Yani
Babam olsa güven bana, siz dünya satın. Vallahi billahi, vallahi billahi aynı eti alıyorum. Üstüne koyun da.
Rıza Ustam görüşmek üzere. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol hocam.
Feyzi Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Sabah, sabah bizi acıya boğar mısın?
Boğayım efendim.
Neyle başlayalım?
Acılı su, acılı limonata, acılı ayran, acılı şalgam. Bunları hepsini size hazırlayıp sunayım.
Simitler falan acılı değil değil mi?
Simitler acılı değil efendim. Önce acılı sudan başlıyorum. Acılı su.
Bu acılı suyu e, Adana'da sizden başka satan yok değil mi?
Yok, ben satmıyorum. Satmıyorum. Ben sadece ikram amaçlı veriyorum suyu. Ve acılı limonatayı hazırlıyorum. Bunları tek tek size faydalarını söyleyeceğim. Bu acılı limonata ve
Ne? Acılı limonatanın faydası ne?
acılı limonatayı yazın içtiğiniz zaman genzinizi sürekli ıslak bıraktığı için en azından bir saat, bir buçuk saat su aklınıza getirmiyor.
Yani susuzluğu giderir diyorsunuz.
Aynen efendim. Ve bu da orijinal, orijinal acılı ayranımız. Yan sanayilerinde taklitlerinden sakının.
Yani bu sizinki orijinal diyorsunuz.
Aynen öyle. Bu da şalgamımız efendim.
Bu acılı ayran faydası ne?
Faydalarını sayayım efendim. Midede yanma, eşkime, reflü, gazları varsa rahatlatır. Ve ayranımın özelliği şişkinlik yapmıyor, uyku getirmiyor efendim. Acılı suyun faydası yazın içtiğiniz zaman genzinizi sürekli ıslak bıraktığı için sadece bir saat, bir buçuk saat aklına su getirmiyor. Niye getirmiyor? Sürekli genzin ıslak kalıyor. Limonatam da aynı şekildedir. Ve
Yani burası o zaman e, şifa deposu diyorsun, şifa kaynağı diyorsun burasına.
aynen. Allah'ın izniyle gelip söylesin midemde şu sıkıntı var, ben ona göre ayran yahut şalgam hazırlayıp veriyorum. Ahmet abi, bu abim on bir senedir sürekli gelir benden ayranımı içer.
Yani bayağı köklü müşterileriniz var o zaman.
Hemen. Aynen efendim. Bu abim on bir senedir gelip benim ayranımı içer. Buyurun efendim.
Şifa abi şifa.
Feyzi Ustam, şu saç modelini bana verir misin?
Abi vereyim. Zaten burayı <laughs> aldıktan sonra elimi şuraya katıyorum.
Acılı ayranın, acılı limonatanın tarifini verir misin?
Biletten alıyorsun. Limonatanın verebilirim ama acılı ayranın kesinlikle olmaz.
Saç, saç modelini veriyorsun ama.
Yani saçma. <laughs>
Acılı limonata. Feyzi Ustam burada bize şimdi acılı ayran hazırlıyor.
Bir de acılı simit alalım.
Simidimiz acılı değil ama
Bu orijinal Adana.
eski Adana simidi.
Adana taş simidi değil mi bu?
Adana simidi.
Saat sekiz on yedi. Acısız simit. Acılı limonata. Üzerine acılı ayran içiyoruz.
Acılı su içiyor.
Hızımızı alamadık. Bir de üzerine acılı su içiyoruz. Buradan diğer mekana geçiyoruz. Görüşmek üzere.
Senin nesin nesin? Abi bana
Esem ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Teşekkürler. Evet, ustamız beynini çıkardı. Bu küçük kuzu değil mi?
Bu kuzu kelle.
Bunun fiyatı ne kadar ustam?
Bu şu an kırk beş lira. Toklu kellemiz var.
Yani fiyat gayet uygun.
Çok çok uygun. Hemen hemen çiğ fiyatına.
Kesinlikle. Tamam. Diğer büyükler ne kadar?
Büyükler elli beş lira. Koç kellesi.
Burası neresi?
Burası çürü. Yana dediğimiz yer. Şöyle. İç yana alıyoruz. Burası dili. Şöyle koparıyoruz. Dilinde kabuğunu soyuyoruz böyle.
Sabah kaçta buradasın, akşam kaça kadar?
Öğlen on iki, on iki buçukta buradayım. Akşam beş, beş buçuk.
Vallahi süper ya.
Protein deposu ya. Vallahi yiyin, kış geliyor ya.
Şöyle içeri bir bakalım. Esem ustam bana üç tane ayırır mısın? üç tane.
Tabii.
üç tane büyük.
Tabii abim ben.
Bunu Adana sizden başka satan var mı bu şekilde?
Seyyar olarak yok. Ha, dükkan olarak mutlaka vardır.
Tamam.
Pacacılar falan vardır. Bazı belki kişiler.
Ama fiyatlar da bu şekilde değildir değil mi?
Tabii bu şekilde değildir ya, böyle bizim gibi ucuz veremezler, çok zor. Ya kasaplar çarşısı burada mesela hemen hemen çiğ fiyatına.
Burada kelle hariç başka ne satıyorsun?
Ya normalde ayak da bulunduruyoruz da şu an ayak yok. Özel yapım yaptırıyoruz. Biz kendimiz sıcak suda yaptırıyoruz.
Ama önce sipariş verirse onu da yapabilirsiniz.
Ya aslında e, yapacağız, başlayacağız. Şu an yok ama ayak.
Anladım.
İstediğim ayak yok. Bu koç kellesi. Şimdi arkadaş bir tane istedi. Bunu temizlemeyeceğiz. Sadece kafasını kıracağız. Tabii iki türlü isteyenler var. Sade temizle diyenler var. Bir de böyle kır diyenler var.
Tamam, bunu kırabilirsin o zaman.
Biz de bunu böyle kırıyoruz şu şekil.
Bu şekil. Hazır. Beyin açıldı. Rahat rahat.
Yani bu şekilde satabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Beyni çıktı. Gerisi zaten hep alt tarafta. Sallasa dökülür eti. Bir tane büyük temizliyoruz. Etlerini çıkardıktan sonra beynini çıkarıyoruz. Bu beyin.
Et, balık, kelle bunlar yenir elle.
Evet, Ahmet abimi duydunuz.
Şimdi
Şu an kimyonunu atıyor.
bol kimyon döküyoruz. Evet, şu görmüş olduğunuz beyin.
Maşallah beyinden başladı.
Bismillah diyerek başlıyoruz.
Evet. Bir bak bakayım Ahmet abi nasıl bir lezzet. Kış geliyor Ahmet abi. Bundan bol bol yemek lazım. Evet, şu an dil.
Müthiş. Bu dil mi?
O dil Ahmet abi.
Dil.
Çay içen Ahmet abi.
Esra Ustam görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Sağ olun abi, Allah razı olsun. Eyvallah.
Sizden de. Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldin abi.
Siz ne satıyorsunuz?
Meyan şerbeti abi. Taşı döküyor, kumu döküyor, ba- bağırsakları çalıştırıyor. Bal var, yarıdan fazla kar var. Tek tek gelelim hesabı karıştırın. Bağlı maya. Şekerin babası kayaları söküyor. Bağlı mayası.
Neredesiniz sürekli?
Küçük saattayım abi.
Kaçtan kaça kadar?
Sabah dokuzdan akşam beşe kadar buradayım abi.
Ustam görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Teşekkürler abi. Allah razı olsun.
Sizden de. Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Teşekkürler. Burası neresi?
Burası Adana'nın Büyük Postane Önü Kızılay Caddesi. Sabah sekizden akşam ona kadar burada satışlarımızı yapmaktayız.
Peki ne satıyorsun burada? Neler var burada?
Mevsimlik ürünler satıyoruz abi. Şöyle ballı mayamız, yemiş, incir tabiri ettiğimiz.
Ne kadar kilosu?
Kilosu otuz beş liradan gidiyor şu an. Böyle Maraş'ın yerli cevizlerimiz var. Taze firik bu cevizler. Çok kaliteli, çok güzel cevizler.
Bunun kilosu ne kadar?
altmış liraya gidiyor. Antep'imizin taze meşhur fıstıkları. Şöyle göstereyim ben size. Hepsi çatlak, çok kaliteli. Fiyatı yüz yirmi lira.
Fındık ne kadar?
Fındığa gelirsek fındık çok kaliteli, bu da görüyorsunuz. yetmiş liradan gidiyor. Ve alıç. Herkesin bildiği fazla bir ürün değildir. Bilen de bundan vazgeçmez.
Kesinlikle ama çok güzel.
Çok kaliteli, çok güzel. Bu özel yetiştirim.
Bunun kilosu ne kadar?
Kilosu yüz liradan şu an satışta.
yüz lira.
Evet. Ürünlerimizin hepsi günlük ve tazedir.
Ustamın dediği gibi e, bunu çoğu kişi bilmez ama gerçekten bana göre bu doğal.
Bunu ilaç olarak satıyor piyasada. beş yüz liradan gidiyor bunun ilacı. Araştırabilirler, şifalarını görebilirler, deneyebilirler.
Yani kilosu beş yüz dedin ama sizde yüz lira.
Yani çok memnun kalacaklarını. Şöyle söyleyeyim, yaş halinde tezgahta yüz liraya satılıyor. Ama bunu Lokman Hekim şifalı bitki olaraktan, şifalı ürün olaraktan sıvı haline getirip kilosunu beş yüz liradan piyasaya sürüyor.
Siz ne yapıyorsunuz?
Haşlama abi. Meyan kökü.
Meyan kökü.
Evet.
Ben alabilir miyim bir tane?
Tabii.
otuz beş lira ablacığım.
Adana'nın en meşhur içeceklerinden birisi haşlama. Ustam ellerine sağlık. Müthiş.
Sağ ol hocam. Herkese bekleriz.
Ustam görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
otuz beş. bir kilo üç yüz gram.
Gözüküyor babacım, zaten içinde para yok, yirmi iki bin çek, çekildi.
Yani
Yaptı çekildi. Attın mı sana yaptısını attın mı?
maalesef.